Başka modu yok mu oyun?
Kanka iki, üç tane modu var işte oyunun, oyunun kendi içinde.
Bir de zar var. Aa, mekan değişmiş.
Arkada zebra var bak, o iyiymiş.
Harbi.
Evet beyler.
İyi karakter.
Seversin.
Küfür yok beyler. Küfür yok.
Bu oyunda neye söyleyebilirsin ki zaten? En fazla karta söver.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Papaz efendi.
Neymiş? King's Table. Hmm.
He.
Aman.
Eyvah.
Salak.
Tekne, tekne var ya, gülerim amına.
Çıldırırım.
Ey ay hayattasın.
<laughs> İyi kurtardın hadi.
Bir de bakıyor ya, yere doğru bakıyor ya, çıldırırsın.
Biz galiba ka- kaos oynadık galiba ya. Dün.
Yok yok kanka, Devil'dı.
O büyülü müyülü kart mart var ya.
Ha yine, yine burada, yine burada var. <clears throat>
Ha bu şeyi ben hala anlamadım ya.
Neyi? Büyülü kart mı?
Biz ne? Ha o ne o?
Aga kırmızı gözüküyor. Onu açarsan
Kanka o ne biliyor musun? O ne biliyor musun?
Ne o?
Açtın ya, doğruysa kanka biz üçümüz kendi kafamızı sıkıyoruz.
Yani üç kişiyi birden sıktırıyorsun yani.
Yalansa da üçümüz sana sıkıyoruz. Öyle bir şey de herhalde.
Onu göremedik daha.
Peki o kartı nereden anlıyorum?
Kırmızılı moruk yanıyor böyle parlıyor.
kırmızı parlıyor.
Siyahlı kırmızılı bir şey.
Tamam.
Tamam. Emre infoyu verdi amına.
Aç aç. Aç lan.
Sanki ilk defa geliyor.
Aç aç.
Selamünaleyküm beyler, var mı?
Ne oluyor oğlum? Eyvah.
Tam şekere benziyor bu çar ama.
<laughs>
<laughs> Baba bu adam. <laughs> Bir de eğiliyor ya.
Bakam, bakamayacağım, bakamayacağım ben. İyi boş geçti.
Ulan gene şanslı çıktın ya.
Bunun buraya oturduğu iyi oldu. Ben eğlenirim.
<laughs>
<laughs>
Days. Ahmet'im ses ver lan.
Oh. Sigarayı söndür sigarayı.
Yan, yanmıyor ki ama.
Yanıyor lan.
Yanıyor la ucunda.
Uy, Beşiktaş geldi karşıma. Şimdi basacağız bunu.
Eyvah amına koyayım.
Bunu atamıyormuşum.
Aç lan.
<laughs>
Adam sen aç lan. Erkek sen aç.
Yalnız
Açma kanka.
Urfalıysan aç lan.
Mert'in Mert'in tip gerçekteki gibi amına koyayım.
Yapma.
Baksana gerçekte de böyle sinirli bakıyor.
Urfalıysan aç aga.
Açmam oğlum.
Yeminle.
Dört mermim kaldı. iki üç mermim.
Aç. Lan aç ya.
Kendimi sağlam alırım, açamam.
<laughs>
Emre hocam hiç itiraz etmiyor ya.
Mehmet'im şu yandaki zürafa sana iş atıyor ha. Seni kesiyor Mert.
Oha amına.
Yalan.
Aga. Ama yok ya olağan
Abartı ya.
Bir, bir tık, bir tık sıçtı kanka.
gibi.
Bir tık sıçtı. Ben olsam açardım yani.
Ben de açacağım ama aslında olağan gibi ya. Benim elimde hiç yok çünkü mesela. Aynen. Neyse.
Anla ki.
Mehmet'ime bakarak sıkayım.
Oo.
Aga animasyonlar çok güzel ama ya.
Oo. Harbi onlar çok iyi.
Yarılıyorsun ama böyle.
Ben de.
Susadım beyler. Susadım çeşmeye.
İç aga. Oha. Oo. Kasparov.
Kaç dakikaya kapatırsın tahmini?
İşte Rus ruleti oynuyoruz da kafasını sıkan patlayan on dakika sürmez. Muhtemel.
Tamam.
Tamam canım.
Evet ha, sen kalk biz onunla oynayalım.
He?
Sen kalk biz onunla oynayalım.
Tabii.
Külünü at, külünü külünü. <laughs>
Açtın ya bunu. Aç aç.
Ay yapma be Emre.
Ah be.
Aa,
Emre hocam. Tekli gitmez herhalde ya. Bana doğru sık.
bana doğru sıkıyor gerçekten.
Burnunda sık, burnunda.
Aa, size doğru sıkıyor.
Oo.
Of. Karnım ağrıdı ya.
Ha, ulan ben atıyormuşum.
Ha dayı.
Ben de anlamıyorum. Ee, ne bu böyle?
Herkese varmış demek ki.
Aga açın şunu ya. Bu yalan atıyor.
<laughs> Tam palavra.
Ya şu sıfata bir bakar mısın? Ay aman.
Anlık.
Aga sıkıldım ya. Hiç kimse açmıyor.
Herkes doğruyu söylüyor kanka.
Ben kaç kez açtım oğlum?
Aziz zaten pussy. Bir kere daha açmadı.
Ayda.
Bu ne oğlum, Queen gelip duruyor.
Oh oh oh. Akıyor bu akşam maşallah.
<laughs> Ya bakış. Yemin ederim bak, şekerli derecede yüzü direkt gözümün önünde. O kadar benziyor ki lavukla. <laughs>
İyi ki açmadım. Yanlışlıkla yanlış kart atmıştım.
Oh.
Ya <laughs>
Bacakla attı ya.
Selamünaleyküm. Var mı? Var mı?
Ha?
Arkanda zürafa var ha.
Yankı yapma lan. Zebra ile zürafa var arkanda aga. Zebra manikürüne bakıyor sürekli.
İki tane mi? İki tane mi? Bakayım. Helal olsun be.
İlk üç tane attım ya. Hepsi King ve Ace'ti moruk.
Helal olsun be.
Seversin. Ulan.
yüzde otuz üç şansı kaldı lan bunun.
Senin?
Benim yüzde yirmi. Oo beyler sıkıntı ha, ben sana söyleyeyim.
Ne bu? Ace.
Denizci sende.
Farkındayım.
Oo Pampari. Arkada ördek var. Denizciye kafa atacak gibi duruyor.
<laughs>
Nerede lan? Bir göremiyorum.
Aga şey barmen ya.
Hadi ölürsem öleyim yeter ya.
Bartender.
Ne yaptın ya?
Hadi Allah hadi Allah'a emanet beyler. Baba uçan.
Yok yok daha var kanka.
Görüşürüz dayı.
Dör, dördüncü, dördüncü mermim var daha.
Kendine dikkat et.
Ananı sikeyim.
Geberdi lan.
Allah'a emanet dayı.
Elimde beş tane vardı zaten.
Gözleri açık gitti lan.
Ağzında sigara hala yanıyor ama.
Sigaradan gitti espri.
Elimde cigara var. Sakatla çıkacak.
Hmm. Aga. Sanki. Aziz hikaye mi atıyor bu ya?
Kanka ben bir şey demeyeyim. Üç mermi sıktım. <clears throat> O yüzden ben pek bir şey diyemem de sen yani bayağı bir salladın herhalde.
Oğlum köpeğe sıkmışlar.
<laughs>
Yine yanlış kartı attım yanlış.
<laughs> Sen öldün mü ya?
Space'e basacağım ama E'ye basıp duruyorum.
Yok yok.
Allah'a emanet.
Oo, son mermisi kaldı. <laughs>
Yüzde elli şu an.
Die Hard hesabı.
Akıyor bu akşam maşallah.
Yine mi Queen?
Az siktir be. Çok belli oldu.
Sen bir sık bakalım.
Yapma ya.
Sen bir sık bakalım.
Verme.
İlk mermide öldürsen de patlarım şimdi.
Titriyor leva bak titriyor.
Titriyor ya lavuk.
Yo valla.
Aa!
Ananı sikeyim.
<laughs>
Tekte. Tekte gittim. Enayi. Gözü kanlandı
Ya Emre
Ne kaldı?
lavuk.
Kaç,
götüne sokayım. <laughs>
Bak bak titriyor.
Tekte gittik amına koyayım. Açmadık açmadık.
kaç attın sen? Göremedim.
Bir.
İyi ki oyun başından beri açmamışım amına koyayım. Ay amına koyayım ya.
Ay aman. Gene ölmüyormuşum bu arada. <laughs>
Aga çıldırırım. Hadi baba Allah'a emanet.
Bakayım içine.
Aa. Ya şaka mı?
Ah siktir. Tamam kanka bir dahakine net ölecek. <laughs> Bu kadar basit.
Havanın şeytanla anlaşması var ya.
<laughs> Lavuk harbi böyle bir şey yok ya.
Ya işte bir, bir saniye iki saniye bekler misin?
Tabi tabi.
Aziz kamera açısını değiştirsene bara gel bara.
Nasıl değiştiriyorsun lan?
D tuş D tuşuna bas.
Ha. Bana geldim kanka. <laughs> Zürafalar oraya mı diyorsun?
Ha.
Ne oldu lan orada? Dur bakayım bir.
Görüşürüz dayı. Allah'a emanet ol.
Şuraya bir
Allah'a emanet ol. Zevkle izliyorum.
bak. Şu Skype'a gönderdiğim fotoğrafa bir bakar mısın?
Bay bay. <laughs> Skype'ı gönderdi yine mi? Bakayım. Şey nerede lan? Sohbete nereden bakıyorduk?
Oha kanka beş tane ne ya?
Ha. Dayı bu, bu ne?
Oranları çok saçma ama kartların ya.
Ben, ben gidiyorum beyler.